Onun için sizlere numaralar yapmayacağım bugün. Kendi hikayemi anlatacağım. Çok, çok komiktir, onu söyleyeyim. Durumumuz biraz vahim. Sahnedeki adamın durumu biraz gerzek bir durumdur. Şu ana kadar fark edildi mi bilmiyorum. Uzakta bir yerdesindir, üstüne ışıklar basarlar falan, uzaklaştırır seyirciden. Tuhaf bir şey. Kaynaşmamız lazım. Kaynaşmak deyince abartma da. Birlikte kaynaşalım. Sahnedekini iter birazcık seyirci çünkü. Ben diyalog kurmakta zaten zorlanıyorum. Bu sebeple sahnedeyim be abi. Komik adam öyle güzel bir şey değil dışarıda biliyorsun. Tatsızdır hayatı. Acı çeker hep, itelerler falan. Devamlı fıkra anlatılır. Ciddiye de alınmaz. İsmi de dandiktir. Komik komik aslında güzel bir şey. Komik, komedyen, soytarı önemli adamlardır bunlar. Soytarı ki yani krala parmak atan adamdır. Yani kral olsam bile onun için önemli değildir. Güzel bir ünvan. Ben de o ünvandan mutluyum ama yani biz de günlük hayatımızda onu güzel kullanmıyoruz ki komedyen, komik, bunları hakaret olarak kullanıyoruz be. Zaten benim gereği yeteri kadar iğrenç ünvanlarım var. Yakışıklı değil ama sempatik derler bir kere. Bir erkek için son noktadır. Finaldir yani. Sorarsın nasılım? Yakışıklı değil ama sempatiksin falan diye. O ne demek? Bir bok yok ama ne yapalım falan diye. İğrenç bir şey. İğrenç bir şey yani. Yani bugün kaybetmiş bir adamın hikayesini dinleyeceksiniz. Zaten komedyen adamın, mizahçı adamın işi odur. Biraz acılarını biriktirir, biriktirir onları. Daha sonra anlatır, nakde çevirir. Bu kadar. Gerçekten öyle. Büyük beklenti sarsar sizi. Samimi söylüyorum. Yani bazı gelir işte izlerken der ki bakalım hayatın sırrını verecek mi bu düdük makarnası falan diye. Bu paraya kimse onu vermez. Gülmek için buradayız ya. Bundan utanç duyacak bir kitle değil ki buradaki insanlar. Hepinizin işi gücü var, aklı başında insanlarsınız. Bilimsel kimliği olan bile vardır zorlasak. Yani ama burada niçin buradayız? Kafayı boşaltmak için. Çünkü kafalar dolu. Benim dolu yani şahsen. Ben elimde belge var. Ve çoğunlukla da gereksiz bilgilerle onu burada işte bir şekilde boşaltmak istiyorum ve muhatabımı bulduğum için mutluyum. Komik adam çünkü öyle önemli bir şey değil. Kimseye tavsiye etmem. Kimseye tavsiye etmem. Bazıları ben de komiyim falan diyor. Ben 1000 küsür kere sahneye çıktım. İnsanlar hep şunu dedi fuayede. Aynı bizim Faruk, o da böyle komik <laughs> falan. Kim ulan bu Faruk? Hatta bir teyze şey demiş. Aynı bizim Mehmet, o da böyle komik ama onun işi iyi, bulaşmaz sahne işlerine falan. İşi iyiymiş ya, ekonomik durumu. Yani transatlantik olması lazım ki dengelesin. Bunları söylüyorlar, ne yaparsan yap. Yani sahnede bir saygınlık yani oluyor ya, sahne çünkü kutsal bir mekan. Tiyatro salonu eğlenceli, böyle önemli bir mekandır. Ben birazcık onun saygınlığından tabii Cömertliğinden faydalanıyorum. Bize bir saygınlık getiriyor. Hafif meşrep bir iştir ama güzel gösteridir ya. Gülersin çünkü önemli bir şey. Gülmek vücutta endorfini arttırır da şöyle olur falan. Onu da söylemeyeceğim. Güleceksin yalnızca. Gülmekten ölen var derken doğruyu söyledim ya. Ölen var. Kötü bir şey belki ama gülmekten ölmek güzel bir şey. Ölmeler içinde en zevklisi. Çünkü öbür taraf çünkü iğrenç bir mekan, onu söyleyeyim. Ben gitmedim, broşürde gördüm. Alev alev yanıyor be abi. Yani gülerek oraya gittiğin zaman olan biteni biraz hafife alabilirsin. O kısmı güzel. Yani vardığın zaman geberdik gülmekten diye geliyorsun. Alev alev yanıyor orası dedim ya, gerçekten öyle. İster inan ister inanma. Ben senin tabii inancını test edecek değilim burada ama cehennem acayip bir yer ya. Öbür tarafa gideceğiz. Çok az vaktimiz var. Onun için gülerek biraz vakit geçirelim. Hafife alırsın çünkü varıyorsun bak geberdik gülmekten zebani geliyor yanacaksın diyor. İşte olsun güneş yağı var yanımda <laughs> falan diye. Biraz hafife alabilirsin. Yanacağız hepimiz, çok belli. Cehennemden onun için bahsettim. Çünkü böyle fuzuli bir işe için burada toplandığımıza göre yanacağız belli. Daha doğrusu ben zaten yanacaktım da yandaş bulmak için çıktım sahneye. Orada en azından birbirimizi yelleriz falan diyerek. Çok sıcak çünkü. Cehennem, bazıları kendini tabii yakıştırmaz. Ne cehennem be, ben cennete gideceğim falan diye. Doğru. Doğru, tabii. Gidersin tabii ki de ama cennet de çok eğlenceli mekan değil. Hep bizim için iyi anlatırlar işte şarap var, huriler var falan filan diye ama kadınlar için ne var? Nuri mi? Eğer varsa ben kavga çıkarırım. Çünkü düşünsene karınla hiç günah işlemiyorsun, sebat ediyorsun, tak. Çift olarak cennettesin, şahane. Takılıyorsun orada, karı yok, nerede? Semra neredesin? Nurilerleyim. Döverim gerçekten. Bence önce öbür tarafın düzelmesi lazım. Burası zaten bizim elimizde be abi. Biz burayı vezir de rezil de eden bizleriz yani.